Merhaba. Tavuk, bıldırcınlarımın yumurtalarını toplamaya geldik. Beraber toplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada 13 tane bıldırcın var. İki tanesi mi erkekti? Galiba iki tanesi erkek burada, tam bilmiyorum. Altta da 12 tane var bıldırcın. Burada da bir tane herhalde erkek. Tam bilmiyorum sayısını. 1, 2. Bir dakika, bu doldu. Şöyle göstereyim yumurtalarımı. İkinciye geçiyorum. Evet. 3, 4, 5, 6, 7. Bu kadar mıymış? 8, 9. Evet. O 19 taneymiş bugün. Hepsi yani toplam. İşte yumurtalarım. Çok güzeller değil mi? Aa, bir dakika, şurada kalmış. Vay, şu bugün bir rekor. Çünkü her gün 14-15 tane alıyordum. Bugün 20'ye tamamladık. Süpersiniz canlarım. Hoşçakalın.